Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zeus versus Hades Gods of War'dayız arkadaşlar. Yeni bir oyun, güzel bir oyun, biraz kontrol ettim arkadaşlar. Olympus ve Hades olmak üzere iki tane bölümde oyunu oynatıyor sizlere. Gerçekten harika yapmışlar. Öyleyse arkadaşlar hiç uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Ufaktan bir satın alımla başlayacağım arkadaşlar. Şimdilik Olympus'tan devam ediyorum. Sonrasında Hades'e de geçeceğiz. Orayı da göreceğiz arkadaşlar. Oyunun gerçekten müthiş bir ödeme kapasitesi var fakat o çarpanları yakalamak şart arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ee, çarpan gelmesi gerekiyor fakat çarpanlar şu şekilde ilerliyor. Atıyorum bir tane çarpan yakaladınız, dört çarpan. Yanına bir çarpan daha attığını düşünürsek o da diyelim ki on çarpan. Ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? dört ile onu çarpıyor. Oradaki bağlamayı size ödüyor ve müthiş bir ödeme yapıyor. Burada mesela iki veyahut da dört, bir tanesini kendi seçiyor oyun. dört çarpanı yakaladı. Bunun yanına bir çarpan daha gelirse güzel bir ödeme alırız arkadaşlar. İzleyip görelim burayı. Önemli olan zaten burada o çarpanı yakalamak. Bir de çarpanı yüksek yakalarsak gerçekten güzel ödeme yapıyor. Bakalım. Şu anlık tekrar bir wild alamadık. Bir tane geldi ama son spinde geldi. Burada da ikiyi seçti. Buradaki bağlamayı arkadaşlar yapıyor. O bağlamadan gelen tutarı iki çarpı dört sekiz ile çarpıyor. Yani iki kere dört artı sekiz çarpan yapıyor. Gerçekten bu mantık çok güzel olmuş. Şimdi Hades'e geçeceğim arkadaşlar. Hades'te bir satın alım yapacağım. <coughs> Öncelikle şöyle bir iki tur çevirelim. iki üç tur. Hatta bir dakika. on spin atalım bakalım ödeme yapacak mı? Belki oyuna alır. Evet, satın alımımızı yapalım buradan da. bin beş yüz gönder. Yani farklı farklı alanlarda oynatması da güzel. Mesela e, diyelim ki Olympus'ta oynadınız, güzel bir kazanç elde ettiniz. Hemen Hades'e geçip Hades'te de o şansı yakalama ihtimaliniz de yüksek. Bu, yani bu oyunun bu mantıkla yaklaşması çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Şuradan bir çarpan yakalarsak mükemmel olur. Bir tane çarpan geldi, yirmiyi seçti, çok güzelsin. Bakın bunun yanına bir çarpan daha gelirse müthiş bir ödeme yapar. Çünkü yanına hangi çarpan gelirse gelsin yirmi ile çarpacak. Artı bağlamadan gelen tutarı ee, çarptığı sayıya ikiyi verdi. Yani bağlamayı kırk ile çarpacak arkadaşlar. iki kere yirmi kırk. Toplam bağlamayı kırk ile çarptı ve dört bin sekiz yüz kırk geldi. İşte bundan bahsediyordum. Gerçekten müthiş bir oyun. Buradan da güzel bir ödeme geliyor. Buradan iki bin iki yüz yirmi iki geldi. Çok iyisin. Son spinde de güzel bir bağlama. Tamam, öde burayı da. Ne geldi buradan? iki bin dokuz yüz yirmi altı. İşte bahsettiğim olay bu arkadaşlar. Oyunun mantığı gerçekten müthiş ve ödemesi gerçekten çok güzel.
Önemli olan bu çarpanı, bu wild'leri yakalamak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimler açıp video like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın.